Tandır ekmeği yapıyoruz. Tandır ekmeğinin içerisinde neler var ablacığım? Bu hamurun içerisine ne koydunuz?
Xəmirin içinə un, duz, maya yoğururuq. Sonra xəmir gəlir, düşür, xəmir düşür.
Bekletiyorsunuz. Evet.
Sonra da kündə yapırıq.
Tamam.
Sonra yenə də gözləyirik, təndirə yapırıq.
Gözlüyoruz, kendine yapıyoruz. Yani tandıra yapıştırıyoruz. Hamuru ekmek formuna getirdik. Üzerine yumurtanın sarısını sürüyoruz. Oh. Ondan sonra çatalla deliyoruz. Ve tandıra yapıştırıyoruz.
Təndirə yapışdırıram.
Çok güzel. İçerisi çok güzel gözüküyor. Hamurlar, ekmekler yapışıyor tandıra ve ortada ateş yanıyor. Ateşle beraber pişiyorlar. Evet, ekmeklerimiz artık pişti, çıkarıyoruz. Tandır ekmekleri sıcacık. Şimdi Türk'ün öz ekmeği bu, ana ekmeği ve Azerbaycan'da yıllardır aynı gelenekte, aynı şekilde yapılıyor.
Atalardan, babalardan köydə biz də nənəmizdən öyrənmişik, anamızdan öyrənmişik təndir çörəyi bişirməyi.
Yersen tandır çörəğini, görərsən lezzetini.
Göreceğiz inşallah, iftardan sonra tadına bakacağız.
İnşallah. İnşallah Allah kabul etsin. Herkesin de iftarını, Ramazan'ını kabul etsin diyoruz.
Sağ olun. Herkesin Ramazan ayında kutluyoruz. Tebrik ediyoruz.
Ve herkesi de Azerbaycan'a bekliyoruz.
Azerbaycan'da bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Herkesi davet ediyoruz.
En çok da
Çok ekonomik.
çok ekonomik ve çok rahat.
Yemek içmek çok uygun, ucuz.
Çok tehlikesiz.
Çok güzel. Biz herkesi bekliyoruz Azerbaycan'a.
Çok güzel. Evet. Herkesi bekliyoruz.
Kardeş vatan, iki devlet, bir millet.
Evet. İki devlet bir millet. Azerbaycan'ı bekliyoruz. <laughs>
Sağ olun.